Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte waffle yapacağız. İsterseniz tavada, e, isterseniz de e, tost makinesinde yapabilirsiniz. Biz tavada yapacağız. Hadi videomuza geçelim.
iki yumurtamız var. dört, dört yemek kaşığı toz şekerimiz var. Çok az da tuz atıyoruz. Daha sonra bunları mikserle iyice toz haline gelinceye kadar, iyice köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. İşte gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. İyice çırptık. Siz daha fazla da çırpabilirsiniz. Çeyrek bardak sıvı yağ, çeyrek su bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Çeyrek olsun, daha fazla olmasın. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pardon, e, sütümüzü koyuyoruz. Yanlış söyledik. Bir su bardağı süt. iki su bardağı unumuz var. iki su bardağı elenmiş unumuzu ve üzerine de kabartma tozunu dökeceğiz şimdi. Bir paket kabartma tozu. Malzememizi kattık. Bir paket kabartma tozu ve vanilyamızı da kattık. Şimdi tekrar çırpıcıyla çırpıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda karıştırdık. Şimdi pişirme aşamasına geçelim.
Tavamızın üzerini yağlıyoruz yapışmasın diye.
Arkadaşlar biz e, tavada da yaptık. Çok güzel oldu değil mi anne?
Evet.
Şimdi size e, tost makinesinde de göstermek istedik. Bu yüzden şimdi tost makinemizi az sıvı yağ döküp yağlıyoruz. Arkadaşlar biz tost makinemizi azıcık ısıttık. Isınmasını bekledik. Arkadaşlar bir kepçe yardımıyla e, e, şeyimizi döküyoruz. Arkadaşlar biz yaptık, tadı çok güzel, görünüşü de çok güzel oluyor. Hadi şimdilik görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Umarım videomuzu denersiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.